Selamünaleyküm arkadaşlar. Karagök perçemli atacağız. Şuradan bir bakayım. Evet, saat 11:20. Dün uçurmadık. Uçuramadık. Fırsatım olmadı, dün kaldı. Dün değil, evvelsi gün uçtu. Dün uçmadı. Bugün geri uçacak, Allah izin verirse. Kaldıralım. Hiç. Yağmur da atıştırıyor arkadaşlar. Kaç taklayla kalktı ya? 5-6 takla, 7 taklayla kalktı herhalde. 6 ya 7. Dediğim gibi yağmur da atıştırıyor. İnşallah çok yağmaz. Bizi de yağmura bırakmaz ama yağmur yağmazsa çok güzel bir hava var. Tam kuşun uçma havası. Rüzgar yok. Çok az bir rüzgar var. Etkilemez yani. Dün uçursak daha iyi olur ama uçuramadık. Bugün uçuracağız inşallah. Bakacağız durumuna. Kalkışı güzeldi. 6-7 taklayla yerinden kalktı arkadaşlar. Bakacağız. Karagök erkek. 2,5 yaşında. Eke erkek. Kaldıralı tam 5 dakika olmuş. 5,5 dakika olmuş. Daha oyuna gelmedi. Bir 5 tane kuş çıkardım. Kuş şimdi yukarıda geziyor. Şu an yokluyor. Cesaret edemiyor. <laughs> Bir de dün değil evvelsi gün hayvan hani yattığı yerden bir anda 1,5 saatini alıp iyi bir performans sergileyince muhtemelen biraz hamlık da oluştu hayvanda. Zaten dün uçurmadım. Vaktim yetmedi. O yüzden de uçurmadım. İsabet olmuştur inşallah. Nefes bile olmadan 3-5 uçumla, o da ara ara 3-5 uçumla bir anda kuşun üstüne kalıp 10-12 tane yapınca biraz ağır gelmiş olabilir. Atladı herhalde. Hamlık gösterebilir. Ama dün uçurmadım. Hem dinlensin diye. Aferin, aferin, aferin be. Aferin. Abi takla koymuş kuş. Ay maşallah. Takla koymuş. Vay adi vay. Bayağı da gitti. Bin kere maşallah. Hemen topuklaması da güzel. Aldı başını hemen gidiyor. Kuş takla koymuş arkadaşlar. Ondan girmemiş 8 dakika. <laughs> Aferin be. Aferin. 3, 4, 5, 6. Erken bıraktın ha. Olsun. Bin kere maşallah. Bugün daha güzel. Dediğim gibi dün uçurmadım. Bak atladı. Şimdi normal şartlarda bu hayvan daha yeni oynadı. Yani bir de ne biçim atlıyor. Şuna hele hele sanki oynayacaksın ha. Yani oynayamayacaksın ki. Daha yeni yaptım bir altı takla. Allah Allah. Git kes. Dediğim gibi hayvan takla koymuş arkadaşlar. Dün uçurmadım. Evvelsi gün de iyiydi. Fena değildi. Geldi ya. Ana. Hay maşallah. Aferin lan. Oo. Bin kere maşallah. Bin kere maşallah. Aferin. Hayvan takla koymuş arkadaşlar. İlk fişek 7 takla mı 8 takla mı öyle bir şeydi. İkincisi 6. Bunu saymadım. Bunda herhalde en az bir 10 tane vurdu. Gene gezmeye başladı. Üçüncü fişeği bu da. Aferin lan Karagök sana. 2,5 yaşında arkadaşlar. 2,5 yaşında Karagök perçemli eki erkek. Yavru üzerinde ve ensede. Kuş geziyor çünkü. Artık hemen gireceğini zannetmiyorum. Üst üste 2 tane girdi çünkü. İkincisinde de bol takla kullandı. İyi geziyor hem de. Bu sefer derler ya canını yaktı canını. Vallahi son anda yakaladım. Girdi. Anam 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 bin kere maşallah. Ne yapıyorsun sen böyle? Lan 2 günde dün de uçurmadım ha. Ne kadar takla koydun sen üstüne bir anda. Lan şuradan bir anda girdi ha. Telefonla oynuyordum. Bir gölge gördüm. Telefonu hemen kamerayı açtım, yakaladım vallahi, en azından yakaladım. Yani atlamasını yakalamasam da girişini yakaladım. Herhalde yakaladım. En fazla tabanı yakalamamışımdır. Vurdu mu vurmadım hatırlamıyorum gerçi de. <laughs> Aferin la, iyi çıktın ha. Çık yıldıza. Çık. Sabah işten gelim daha uyumadım da ha. Uykusuzum. Dedim dün uçurmadım. Bugün bari uçurayım. İyi ki de uyumamışım. İyi ki de uçurmuşum arkadaşlar. Vallahi bugün beni mest ediyor. Helal olsun kuşa. Helali hoş olsun. Güzel. Gelişiyle, uçumuyla, gezimiyle, kuşun üstüne gelişiyle, alttan kavraması, takla koyması, dün uçmadı. Evvelsi günden bugüne bir anda yani 4-5 takla, 6 takla üstüne koymuş hayvan. Helal olsun.
Güzel koymuş üstüne, güzel. Sen ne yapıyorsun ya? Anam, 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 anam. Girecekti oradan lan. Ana. Dinlenmedi daha da ha. Sağ sol alt üst bir şeyler yaptı. Girdi ha tepeden. Girdi de es geçti. Daha yeni oynadın ya. Olmaz zaten. Es geçmezsen olmaz. Ayıp olur yani. Git bir dinlen ya. Antrenman uçumunu veriyorduk Karagök'e de. Yerde 5 kuş vardı. Bir tane çikolata dişi vardı. Maalesef şu hayvanların cıvıl cıvıl ötmesinden midir nedir, tedirgindi hayvan. Hayvan kalktı Karagök'ün yanına. Şu arkadaşlar Karagök. Şu yukarıdan atlayan da kendini kapatmaya çalışan da nefes yapıyor. Yukarı çektiydi. Çikolata dişi atladı herhalde. Ben ayıp olması, gök de atladı. Gök de atladı. Yok, yapamadı. Videonun sonunu bağlamak için çekiyorum. Yanlış anlamayın. Keyif yapıyorduk şurada. Aşağı yukarı 4 tane falan fişeğini çektim herhalde. Çikolata kalktığında da yukarıdan aldı. Ona canım sıkıldı. Bir 7-8-10 takla kullandı. Yine az öncekiler gibi. Bu saatten sonra pek tat verecek gibi durmuyor. Çikolata da inmiyor. Normalde yatkın bir hayvan. Ama işte hep böyle zamanlarda olur zaten. Maalesef kalktı. Hatta <laughs> komşum var. Ünal abi. Ünal abi selamünaleyküm bu arada, tekrardan hoş geldin abi.
Aleykümselam. Merhabalar.
Komşum bizim burada oturuyor Osman Gazi'de. Kayseri'den gelme. Ankara'dan aslında geliyor ama Kayseri temelli kuşlarımızı besliyor. Beyazcı Ünal abi olarak da herkes tanır komşumu. Yani Facebook'ta falan değil mi Ünal abi?
Evet, evet, evet.
Beyazcı Ünal abim diyebilirler. Bana
Ankara'da kalede besleyen derler.
Ankara'da kalede besleyen değil mi abi?
Evet, evet, evet. Öyle bir.
Ankara'da kalede besleyen. Bir sene oldu mu abi buraya geleli?
Ağustos'ta geldim ya. Daha olmadı ha.
Ağustos'ta geldin. Olmadı daha bir sene.
7 ay olmuş.
Ünal abimin arkadaşlar çok güzel beyazları var. Hani namını biz de duyduk. Yanlış anlamayın abi.
Allah razı olsun.
<laughs> Ben senden önce duymuştum zaten. Namını ben de duydum arkadaşlar. Ünal abim sağ olsun şuradan geçerken uğramak istedi. Ben de isterdim onunla birlikte kuş izlemeyi ama çikolata atladı belki iner. Yok, döndü. İsterdim ama yani nasıl bir şanssa zaten videoları göreceksiniz. Gök güzel işler yapıyordu. Çikolata girecek. Ha, indi mi? Hadi bakayım. Gel bakayım. Ayağını takmış altına. Buyur. Yatık kuş normalde kendini yapmaya çalışıyor. Salak mıdır nedir ya? Yani normalde uçmuyor arkadaşlar. Altında yavru var. Bir senedir yatan hayvan. Yavru alıyorum burada. Ve kuşların altına kullanıyorum bunu. Yatkın bir hayvan ama inecek ama. Evet, inecek. Yatan bir hayvan. Kalktı. Karayok da geldi.
Karagök de geldi. Çikolatamız indi bu arada arkadaşlar.
Efendim?
Aferin oğlum.
Aleykümselam.
Aferin. Karagök'ün bundan önce çikolata yüzünden bir yukarıdan aldığı fişek var.
Öyle mi? Tamam, geçiyorum. Ben Selçuk'un yanındayım. Bu tarafa geldim de. Şimdi oraya geçiyorum. Tamam. Aleykümselam. Tamam, gidiyorum.
Benden de selam söyle abi.
Gidiyorum, hadi görüşürüz.
Erkek fişeğini yaptıktan sonra açıldı arkadaşlar. Uzaklaştı. İyi oldu. Çikolata indi. Fazladan bir tane boş fişek yapmış oldu kuşların üzerine yukarıdan. Yukarıda aldırdı, benim moralim bozuldu. Biraz da kuş da uçtu çikolata. 3-5 tane çekmemiştim. Çalıştı. Bir huzursuzluk var hayvanlarda dışarıdaki kuşlardan dolayı. Çikolata indi. Muhtemelen artık gökü yine videolarını çekerim, kalan videolarını. Şu ana kadar havadakini saymazsak herhalde 5 tane mi çekmiş oldum? Havayı da sayarsan 6 tane falan yaptı. Durum bu şekilde. Ben Ünal abiyle 2 dakika daha sohbet edeceğim arkadaşlar. Akabinde herhalde Ünal abimin de bir işi var. Doğru mu Ünal abi?
<laughs> İşim var, evet.
<laughs> Yine Gök'ün geleceğini istersem çekerim arkadaşlar. İyi günler dilerim. Hoşçakalın. Yakalayamadık ama.
Selçuk'um görüşürüz. Allah nazar değmesin maşallah.
Abi görüşürüz. Hakkını helal et. Şimdi yakalamasam maalesef çekmemiş olacağım. Ayıp olacak. Ünal abi kendine iyi bak. Ünal abim bir yolcu derken kuş bir kez daha girdi arkadaşlar. Muhtemelen tabanı yakalayamadım maalesef. Hakkınızı helal edin. Yine de sohbeti yarıda kesip kuşun videosunu çektim. Alt bağlamayı yakalayamadıysak da belli mesafeden sonrasını muhtemelen yakalamıştır. Kuşumuz tekrar nereye gitti bu arada? Nereye gitti? Gitti ya kuş. Ana. Vallahi kuşları kümesini ha orada. Vallahi kuşumuz bugün aksilikler de oluyor ama çok şükür, çok şükür kuşumuz çok güzel işler yapıyor arkadaşlar. Güzel işler yapıyor. Yani 2,5 yaşındaki bir erkeğe göre çok güzel işler yapıyor. Şu an yüksekte uçuyor. Çikolata kalktığında yukarıdan aldığı bir 10-12 taklalı bir fişek vardı. Onu saymazsak 7 tane mi 8 tane mi dolu dolu fişek yaptı hayvanımız. Takla koymuş. Bir saati geçirdi, ondan eminim. Ama bu 1,5 saat mi oldu? 1 saat 20 dakika mı oldu? 1 saat 40 dakika mı oldu? Hatırlamıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi onun sırası mı? Gel. Gökümüz yine girdi arkadaşlar. Biraz da yorgunluk belirtisi başladı hayvanda belli. Evet, aferin oğluma.
Bu değil ki. <laughs> Çattan kalkan yabani kendi kuşum zannettim arkadaşlar. Kuşumuz yüksekten <laughs> geldi. Allah'ım yarabbim. Lan dedim niye alçaktan geldi bu dedim ha. Aferin oğluma. Aferin. Dön de gel, dön de gel. Yoruldun, yoruldun. Dön de gel. Bu arada arkadaşlar saate de baktım. 11.20'de atmışım arkadaşlar. Bir saati yeni doldurdu hayvan. Ya ben de şaşırdım. Hayvan ham yani. Bir de bugün dolu dolu fişek tuttu. Yani çok fazla uçmuş olmaması gerekiyor diye düşünüyordum. Doğruymuş. 11.20'de atmışım. 12.20 küsür. 25 mi oldu? O civar oldu. Bir saatini yeni doldurdu. Az önce son fişeğini yaptı. Güzel atladı ama artık yorgunluk belirtisini göstermiş. Kuş da yukarı çekip nefes yapıyor arkadaşlar. Şu an yukarı çekip nefes yapıyor. İyi geziyor. Atlamış. Ben tam kümesten çıktım. Kuş çıkardım. Kuşumuz da atladı arkadaşlar. Haydi gel oğlum. İnecek, inecek de. Gel. Gel. Dedim ya yorgun fişeklerdi. Lan aferin sana lan. Helal olsun. 2,5 yaşında lan. Anam ağzı iyi ayrılmış ha. <laughs> Nasıl soluk alıp veriyor yazık hayvan. Nasıl soluk alıp veriyor. Evet arkadaşlar. Erkeğimizi indirdik. Eke kara perçemli. Saate de bakayım 12.31. 12.30'da indi. 1 saat 10 dakika uçmuş arkadaşlar. Güzel taklalı metrajlı fişekler çıkarttı. Bir ara bir 15-20 dakika ya 20 dakika falan çikolata dişi kalktı arkadaşlar. Hatırlamıyorum tam. Bak ya. Ne yapıyor bunlar? Çikolata dişi kalktı. Havada bir tane fişek yaptırdı bir 10-12 taklayla. O yazık oldu o. Onun haricinde kuşun genel durumu gerçekten iyiydi. Helal olsun. Ben çok beğendim bugün kuşumu. Yine söylüyorum. Bu kuş bana her zaman sürpriz yapmayı herhalde kendine görev ediniyor bu hayvan. Hayvan öyle bir hayvan. Çok değişik bir hayvan. Ya seviyorum bu hayvanı ya. Evet. Bu erkeğim de çok kıymetlidir arkadaşlar bu arada. Yine şuradaki kara kaplama dişim çok kıymetlidir. Şu dumanlı benekli dişim kıymetlidir. Hastalık artığıdır. Tipine bakmayın. <laughs> Biraz öyle sıkıntılar oldu hastalandığı için. İyi günler dilerim arkadaşlar. İnşallah keyif alırsınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoların devamı için beni desteklemeyi unutmayın. Like atmayı, özellikle like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da esirgemeyin arkadaşlar. İyi günler dilerim.